Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Maskar. Bugün sizlerle yeni bir harika map ile ve V S videosuyla karşınızdayız.
Ağla gözüm.
Lan ne vuruyorsun, ne vuruyorsun?
Ağla ağla
A!
Gelemem
gülemem
Abi skora bak çok komik.
bugün.
bugün.
Bugün yanımda usta profesyonel Ta
Asiktir, Taha'nın o yükselişi.
Yalnız onu
satır, kak satır var.
Kalk satır ne ya?
onu da söyleyemedi amına. Alkışlıyorum ben bunu.
Kak satırı aldı kak. Ve karşıda iki tane noob. İkisi de ayrı birbirinden noob. Bakın alkışlıyorlar. Doğru, doğru, doğru. Doğru bilgi her zaman alkışlanır. Yalan yok.
Adımız yok ama bizim değil mi? Mal.
Niye öyle dedin?
Kırıcı.
Hak etmedim mi? Hak ettiysem eyvallah.
Tamam başlayalım o zaman. Ben sana oyun içinde hak edip hak etmediğimi göstereceğim.
Tamam hadi vurdum.
Gel.
Ben de o zaman ağzına vereyim de bir gör.
Ferhatlar ve köpekler giremez.
Gel A W P Show.
Maskar gel bakayım şimdi sen.
Hayatım nereye gidiyor?
Maskar şuraya bir gel.
Neredesin?
Gel bir gel bakayım. Şuraya bir gel arkaya.
Gideceğim.
Siz ne yapıyorsunuz lan sapıklar?
Örümcek. Korktun mu? Ananı sikeyim almadım. Ben yapamadım ya. Onu nasıl yapılıyordu?
Al bunu.
Yaramı.
Bu bir.
Oy pembe mal pembe.
A P mi oynuyoruz? A P mi oynuyoruz? A P mi oynuyoruz?
Kanka. Hayır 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 ben Deagle oynuyorum, ben Deagle oynuyorum.
A W P yok, A W P yok. Deagle, Deagle, Deagle.
Tamam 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 tamam.
Borsu nerede?
Deagle.
Bu bir yerde bir yer. Aa, sol alt.
Ananı sikim. Hululu. Wow man. Of.
Yaramı söndü.
Onunu satayım, o vuruş ne?
Ne oldu lan, ağzına daldırdın mı?
Nasıl mizandır?
Ha alırsın lan.
Ha.
Oy. A W P ne vuruyor?
Deagle Deagle. Deagle lan.
Deagle, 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 Deagle. Tamam Deagle.
Oğlum benim sen Deagle kullanışımı bilmiyor musun?
Astır Deagle'ı diyebilir miyiz?
Deagle Deagle Deagle.
Ya oğlum.
<laughs> Hadi ta.
Deagle Deagle.
Helal olsun gururumuz.
Helal Zeyno, pem, pe, helal pembe, devam.
Bu oyunu ben mouse tutmuyorum. Ben mouse yerine yarak tutuyorum da birkaç aydır.
Çok iyisin.
Ne?
Hı?
Ne yapıyorsun, mouse yerine ne, ne tutuyorsun sen?
Sana ne oğlum?
O kim oğlum, çok uzaktan bana bakıyor.
<laughs> Bro siz niye saklanıyorsunuz?
Ah ah gelmiş gelmiş.
Ay ne gel? Allah.
Gelmiş gelmiş.
E, senin ölmen lazım. Sol üstte sol
Ama
Canım yok,
üstte maskar
gelmiş ki
canım
solda solda solda
ya.
yok, canım yok.
maskar. Yaramı söndü.
Of.
Helal lan sana.
Ne oldu pembe, öldün mü?
Bu nasıl fizandı?
Ya, bekle.
Maskar.
Aa, gel.
M dört yok mu ya? Heh.
Çık çık sal beni. Sal beni abi. Çıkarın beni buradan.
Koş bakalım bir ne olacak. Allah kahretsin.
Öldüm abi.
<laughs> Pembeyi salın, pembe ölüme gidiyor.
Ferhatlar ve küpekler giremez.
Solda solda A W P, solda A, aşağıda A W P üç iki
A P mi?
Piratlar ve küpekler giremez.
bir sıfır.
Nasıl korku saldıysam elimdeki tabancayla.
Bir hatım nereye gidiyorsun?
A W P'deymiş lan. Keleş.
Çık hadi. Götün yerse çık.
Maskara aim koyuyor, sakın çıkma, sakın çıkma.
O da koydu. O da koydu. Sen de çıkma.
Ne koydu?
Kim kime koyuyor ben anlamadım.
Sana. Maskar üstünde üstünde maskar üstünde. Şaka şaka orada değil, şaka yaptım.
Ay sen de. Yemedim.
Siktir git lan, bir de beni böyle vurma.
Kardeşim seni test ettim. Gerçek prolar hiçbir zaman arkadaşını ne...
Eyvallah.
Gel misin devam.
Ben
Çektim A P'yi.
<chuckles>
en çok ben bu Deagle'ı izle.
Hop bum.
Aa A W P. Hayır durun, A W P yasak.
Ananı sikim.
Ah dur dur dur.
Tamam yasak, bıraktım bıraktım bıraktım. Bozar mı seni?
Beni bozmaz.
Tamam.
Zeyno geliyor geliyor geliyor.
Gelir gelir gelir.
Sen ne yapıyorsun orada oturmuşsun A W P ile bekliyor hala ya. Bari bir tane vur da hani geliyor.
Çıksana. Çıksana abi. Tavuk abi çıkmıyor.
Geliyor.
Çıksana abi.
Birazcık da sola sağa mesela bakmaya çalış nasıl olacak.
Allah.
<laughs> Sen sabahtan beri beni mi izliyorsun?
Helal. Geliyor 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 geliyor. Dibimizde dibimizde.
Sen sabahtan beni mi izliyorsun?
Senin götünü sikeyim ya
Ya oğlum bu
Oy.
maskar.
çocuğun eğimi ne arkadaşlar?
Böyle Mike Tyson.
Dın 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 dın.
Fight Club senin numaran da kocaman.
Ben vurdum o vuramadı abi.
A W P o abi ananı.
Ne A W P
<chuckles>
Ananı.
şimdi? Ne o pembe A W P?
Silah. A!
Zeynep'in kanka Zeynep'in silah kontrolüne bak.
Ah, A P mi oynuyoruz? A P mi oynuyoruz?
Zeynep'in reaksiyon time'ı var ya sıfır nokta
Kanka bot gibi hareket etti, koptu.
altı milyon. Ananı.
Oo, verdim mi ağzına tasadır gel buraya.
Oha, o senin arkadaşın lan.
Tamam
Ta seni bozmaz
Oo yavaş yavaş yavaş.
tamam pardon özür dilerim özür dilerim özür dilerim.
herhalde bu.
Benim A P'm çok kötü ya.
Ama bu çocuğun U S B'si çok iyi.
Ya siktir git lan, öyle bir vuruş mu var?
Orada ayrı bir muhabbet.
Bro bizim anamızın karnında ben diggle diggle diye demişim de bana O S P ne diyorum lan ben?
Ne diyorsun amına koyarım şimdi ya.
Ne dedin kanka?
Zeyno özel taktik mi yapıyor?
Ya Zeynep,
Ya dur bir dur
<laughs>
Zeynep yürü git Allah aşkına
dur dur.
Özel tak.
ya.
Göstermem, çok vuruyor.
Sağda mı sağda mı?
Göster göster. Göster de canını alayım göster.
Allah'ıma ikisi de üstüne koşuyor sol. Aha o da aha o a, e, orada bir de sağda.
Göster göster.
Nerede ben takımım
Sol
Ne diyorsun bu
tutuyor?
sol.
hangi Türkçe ya?
Seni mi gördü münafık
Sağındalar. Vallahi ikisi de geliyor.
Aa, orada o ya o
Koşuyor,
oldu.
ya.
koşuyor, koşuyor, <unintelligible> koşuyor, koştu, koştu.
Nerede oğlum?
Cu'dayım Cu'dayım Cu'dayım.
Hangi diyor?
Kutunun başucu.
Zeynep.
Amına koy.
Koştu koştu diyor. Hiçbir yere kimse koşmadı aslında.
Vaha!
Kafasına göre info uyduruyor.
Kolpalıyor mu?
Evet.
Kolpa. A!
Ya sarhoş bu amına koyayım.
Götün yerse çık oradan.
<chuckles> Yes Urfa'ya gel.
Tamam bekle beni orada.
Allah.
Ne yapıyorsun?
Maskar izle beni,
Anime
Amına kodum animesi <laughs> ne
izle beni.
kızları gerçek inandım artık.
yapıyorsun?
Anime kızı yanıma gel. Kanka ikisi de Kanka ikisi de çok te...
Oh gördüm kelleyi gördüm.
Kellemi gördüysen yukarıdasın.
Of. Be...
Musluğu açtım tıpasını taktım.
Sen niye?
O ne oğlum?
Oo!
Kanka sen niye M dört abinin kafasını çıkarıyorsun?
Kanka. Kafası sevmiyorum biliyor musun?
Tamam ben de çıkardım, kafası yok.
Gel gel çıkar çıkar.
Ele Zeyno süper oynuyorsun böyle devam.
Biri sol üstte sol üstte.
Eyvallah bro. Değil abi.
Ping dedim, ping dedim birini.
İnanıyor. Oh maskar.
Oy.
O ne
Navi'den değil.
Oğlum kafası
oğlum o sen hangi silah kullanıyor? Öyle bir silah yok oyunda amına koyayım.
kafasını çıkarınca ne kadar güzel oluyormuş.
Kanka çok güzel.
Aa bir...
Sesi çok güzel ama bok gibi silah oluyor.
Geldi geldi sol sol sol. Ha evet evet.
Geldi mi?
Hı hı.
Yalan söylüyorum solunda değil.
Hı hı.
Tamam mı?
Bu ne oğlum silah?
Bozar mı?
He, o da o da o da o da o da o da.
Ne o da? Ne o da?
O da o da evet evet.
Nerede o?
O da
Çok iyisin.
Thanks a lot.
Thanks a lot.
Zeynep. Sus lan.
<clears throat>
Namlusuz M dört kullanınca kendimi çok kötü... Ne yapıyorsun oğlum? Gözükmüyor.
Oy.
Sen salak mısın? Çimenin içine oturmuş.
Hakaret. Korktun.
Zeyno geliyor.
Örümcek.
Zeynep A P misin?
Ben, ben geliyorlar. Yanına yani.
Ta, ta bıçak, ta bıçak, ta bıçak, ta bıçak.
Hem de arkana oyna, arkana oyna. Arkana oyna, arkana oyna.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Bıçak, ta bıçak.
Sen bir şey sen gel abi böyle böyle keleşle biri senin önünde dursa sen adam bıçak çekebilir misin?
Delikanlı adam çeker abi.
Sen bana ne dedin şimdi Zeynep?
<chuckles> Niye o kadar düşündün abi?
Pembe.
Ferhat'ım nereye gidiyorsun?
E.
Ferhatlar ve küpekler.
Beratlar ve köpekler. Tak.
Deagle'ım nerede benim ya? Nerede o? Onu bana bir ver bakayım.
<chuckles>
Kanka. Pusuyor bu.
Ne dedin o işe? Pusmuyorum abi.
Zeynep solunda. Aynen oralardaydı. Bak gördün gördün ama görmedin. Solunda. O hep solda. En solda. Altında, üstünde, çıkıntıda, dışarıda.
Dur. Dur.
Hayır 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 ya.
Mouse bire basamıyor ki.
<laughs>
Hayır.
Mouse bire basacak ya. iki saniye bir tane basıyor, iki saniye sonra bir daha basıyor mouse bire.
Oğlum benim mikrofon kapalıymış.
Düşünüyorum, diyorum ki günah mı abi?
Sus lan.
Kafayı.
Benim mikrofon kapalı, ben kendi kendime konuşmuşum.
Biri yukarı çıktı.
E sen malsın.
Ben mal mı? <laughs>
<laughs> Mikrofon kapatmak.
<chuckles>
Şunun ucunu çıkarayım da güzel oluyor.
Ne yapıyorsun abi?
Senin amını.
Oo! Nemrud'un kızı.
Maskar arkanda üstte biri.
Arkanda üstte ben
Aynen o arkanda, şu an arkanda.
Arkanda işte.
Heh orada.
Arkan?
gelmiş. Gelmiş.
Maskar orada tam önünde. De demesem de olabilir aslında.
Ya pembe sen bu eli al beni siksinler ya. Bak harbiden diyorum.
Maskar seni döndürüyor, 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 döndürüyor.
Maskar. Maskar ne dedin? Maskar ne dedin o işe?
Allah'ım yarabbim.
Ama o dönüyor, o arkaya dönüyor. Zeynep arkana baksana.
Sen
<laughs>
sık, korkudan sıkmayı mı bıraktı o, ben mi yanlış gördüm?
Havaya baktı kanka, dua et.
Ferhat'ım nereye
Bu ne?
Ah be!
gidiyorsun?
Sen buraya mı bakıyordun?
Senin kolunu gördüm. <laughs> Ne küfür ediyorsun?
Orospu. Yasakmış o.
İzle, çıkar o kafanı, çıkar o kafanı. Çıkar kafayı, ye mermi.
Sen diyor herhalde Teddy.
Yedim mermi, yedim
Oy!
Ya oğlum A W P ile durmuş.
mermi, yedim mermi.
Anasını satayım sucuk pişiriyor A W P ile orada. Kamp yapıyor orada.
Oh! Pişti pişti gel.
<laughs> Oh pişti.
Diggle diggle.
Tamam gel Deagle. Deagle fight.
Hadi.
Deagle mı?
Diggle.
Dur Deagle'ımı almadım yerden. Dur.
Diggle'ını al da gel lan.
Zeynep değil mi o? <laughs> İki tane kolsuz.
Ama çok uzun oğlum. Bu kadar uzak olduğu zaman bu kadar da uzak oluyor yani.
Korkuyorsan söyle katır taha.
Teddy. Bu tarayınca vurmuyor.
Efendim? Tarayınca bir de taramamayı dene bakalım nasıl olacak.
Olmuyor.
Maskar açım yok, açım yok. Rajvere, rajvere.
Süper süper. Ananı sikeyim. Lan ne ara geldin?
Ulan bu bir...
Yatışa bak, yatışa.
Ne ara geldin ya? Duymadım bile.
Ne dedin o işe?
Ne diyorsun Ayşe?
Oy.
<gasps> O ne abi?
Siktir.
Kafa var orada.
O ne?
Ay güzel
Çok iyi, çok iyi.
İşte bu da benim değerli.
oldu.
Taster çok. Aldım bu eli. Taster. Taster Deagle sağlamdır.
Taha o zaman delikanlı gibi bak. Delikanlı gibi Deagle mı?
Tamam.
Hadi.
Helal olsun sana be.
Ya.
<laughs> İkisi de birbirinden
Yani oğlum hile yapma lan.
<laughs> Lan şerefsiz kafama mermiler yağıyordu.
<laughs> Oğlum adam Deagle,
Hile amına koyayım.
Şeylere.
Deagle'da öyle yapıyor.
Haksızlık. Kabul etmem.
Ben silah bulamadım abi ya.
Üste çıktı, bir üste çıktı, üste çıktı, üste çıktı, üste çıktı.
Tamam iniyorum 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 amına koyayım. <laughs> İneyim aşağı.
Bir daha çıkar mıyım oradan abi?
Ananı sikeyim. Woohoo!
<laughs> Ne yapıyor?
Maskarım nasıl gidiyor?
Deli taklidi yapıyor.
üç yüz altmış no scope.
Oy!
Uuu.
Osman'ım.
Şeyinde şeyinde heh.
Mama.
Şeyimde mi?
<laughs>
Gör diye şey yaptım.
Ben gidiyorum ya, ne halim varsa gör.
Tamam bizden abi. Ben de ben benim ölümün üstünde arabanın arkasında arabadan çıktı sana doğru koşuyor.
Ananı sikeyim. Lan. Geri zekalı maskar. Fiziği olmayan, geometrisi olmayan maskar.
Maskar şey gibi, çocuklar olur ya böyle perdenin arkasına saklanır, ayağı görünür saklambaç oynarken.
<laughs>
Maskar onun gibi.
Ah! İki kişi niye bakıyorsunuz oğlum?
E ölüyor arkadaşım.
Sana ne? Oğlum sen benim oradan baktığımı nereden anladın? Ben oradan bakmıyordum.
Çünkü ikiniz de beni vuruyordunuz.
Yo, ben ateş bile etmedim.
Maskar bırak gidelim ya hacı. Böyle olmaz bu.
Ya bırak harbiden gidelim. Sen de dur ben de durayım. Şu Zeynep'i öldüreyim dur.
Tamam. Bok öldürürsün.
Oha.
Bir şey.
Zeyno nerede kanka?
Bizim base'e doğru bakma. Tam bakmayın hakikaten bakmayın.
<chuckles>
Aa mermi bitti.
Zeyno Zeyno nişan al nişan al.
Ay ben yap. Ay ne yaptı?
Nereden?
<laughs> Aptal Tediko.
Ben
Ama ne
Zeyno'ya var ya
gerçekten
yaptığını gördüm.
tokadı bir vurdum tokadı böyle.
ben böyle takım arkadaşı istemiyorum hocam.
Nasıl yani?
Onunu oğlum maskar kafama vurdum, korktum ya.
Abi yukarı çıkıyor. Yukarı çıkmadı aşağı indi geri. Bana bakıyor. Size aim koydu. Bana bakıyor hala.
Base'deyiz ikimiz de.
Base'de. Şeyin orada merdivenin yanında. Oturuyor kalkıyor oturuyor. Cüce.
Tam ortada da Zeyno var base'de.
Evet. Cüce. Beni vurmasanız ben sizdenim.
Base'de tam ortada pembe var.
Vallahi sizdenim.
Oha o ne? Tastır hadi tastır.
Ne oldu? Verdin mi ağzına?
Tastır Deagle'ı.
Gel o zaman delikanlı gibi tabancam bu sefer.
<laughs> Dediği anda mer. <laughs> Lan Deagle'a bak on beş mermi attı.
Hadi kız.
Oğlum sen gerizekalı mısın?
Oo!
Allah belanı.
Sen gerizekalı mısın?
Sen yalnız orada benim böyle drive by gördün mü drive by'ı benim?
Yarra bir vereyim ağzına.
Oğlum biz böyleyiz ha, biz böyle.
Yarra vereceksin şimdi, buna susacak.
Şu önümü kırsana bir önümü kırsana. Beni kırma beni kırma.
İkisi bana bakıyor.
Ben almadım, ben almadım.
Öldüm.
Bunun ağzına verdim yarra bir dakika. Bunu da vereyim.
Ya.
Ne oldu? Ne oldu?
Tamam gel. Tamam sen A W P
Drive by drive by.
Sen dua et, ayağım kaydı da düştüm.
istiyorsun. A W P istiyorsun.
Sizinle burada değil, dışarıda görüşeceğim.
Sen A W P istiyorsun. Tamam gel A W P. üç yüz altmış no scope.
Birisi en sağ arabada, biri en sağ arabada.
Nereden biliyorsun abi? Hile misin?
Benim değerlerim de
Zeynep mi o?
Ay.
H S yedi ölmüyor amına koyayım.
tehlikelidir he.
<clears throat>
Ananı s*** kelle gidiyordu.
Sen
Oo!
Ya yakın biri, yakın biri.
iki canım var.
<laughs> Bu da mal ya.
Hileci.
<laughs>
Ananı sikeyim.
Ya kanka sen.
Çok iyi, çok iyi.
Gerizekalı.
Bir şey söyleyeceğim.
<laughs> M dört bir anda böyle kendini havaya attı. Niye öyle oldu bir anda?
Bırakın ulan beni.
M dört bir anda kendini atmamıştır. Sen tutamamışsın, tutamamışsındır.
Hayır ben tuttum. Ananı bir şey oluyor bana. Bana bir şey oluyor.
<chuckles>
Headshot mı yedin?
Evet.
Salalım mı? Tamam.
Na- nasıl ölmüyorsun oğlum elimdeki deyagle?
D H G'de mi? doksan bir vurdu.
Deakle.
Solunda solunda. Aha, heh. Orada, aa, yerdir oradan.
Ne, ne diyorsun, bu nasıl bir Türkçe ya?
<laughs> Cümle kelime yok da.
Ba aha.
<laughs> Cümlenin içinde kelime yoktu amına koyayım.
O bir de şey şey. Heh, heh. Geldi bak duydun. Onu da şey yap. Ha işte onu. Şey yapmıyor, şey yapmıyor. Heh. Şey var, şey var. Ee, nine.
Nine ne?
Bro, nine, nine, nine lan.
Bitsene bitsene bit.
Siktir lan salak olsun.
Nine, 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 nine.
<laughs> Ananı sikeyim.
Lan! Lan!
Ay dokuz canı var diyorum anlamıyor.
<laughs>
<laughs> Lan niye bu kadar eğlendim ya?
Ne oluyor ya?
Oo!
Ya bu mallar oğlum bak. Arkadaşlar.
Mallar mı?
Sana dedi.
Bak on beş bin saat C S G O'm.
Sana dedi bu arada.
on iki tane Avrupa birinciliğim. iki tane Türkiye birinciliğim. iki üç tane de Deagle Türkiye Dünya birinci Red Bull şampiyonluğum var ha.
Ben de sana işte ikinci oldum.
<laughs> Yarrağı da verdim ağzına. <laughs>
<laughs> Bunu derken de aldı ağzına.
Öldüm amına koyayım.
Şey silah.
Maskarım neredesin?
Maskar sağ üstte biri. Sağ üstte maskar.
Sesinde.
Sağ üstte diyorsa demek ki
Değil değil.
Adamın içinden geçti. Adamın harbi içinden geçti abi.
yanımdan bir şey geçmedi.
Maskar o
<clears throat>
Hakikaten
seni vuramayacak. Onun seni vuramayacağını biliyorsun değil mi? Ama durursam vurabilir belki. Alttan da Zeno'nun alttan geldiğinde ben sana söylemem ama anladın mı?
Zeyno hala aynı yerde diyebilirim sana. Hala aynı yerde Zeyno. Zeyno hala aynı yerde. Bak şimdi sol üstün.
Tamam ne bağırıyorsun bana?
Bak şimdi sol üstün oradan gözüküyordu. Sen niye oradan yürüyerek geçtin?
Tamam ne bağırıyorsun?
Tamam.
Ben oynamıyorum.
Tamam.
Vursana abi. Ay. Kız o ne?
Aa nişanı kapattı.
Ya adam gördüğü zaman ay diyor ya.
Aa. Aa.
<laughs> Ya mouse bire basacaksın, ay demeyeceksin adam gördüğün zaman.
Ne? Ne diyorsun? Oğlum.
Lan ateş etmedi ki, sağ kliğe bastı.
Aa!
Zoom'u açtı.
<laughs> Kanka A W P'yle zoom açmış adam görüyor ay diyor.
Adam gel. <laughs> Allah kazanır.
Allah, öyle mi diyorsun?
Dumanı gör.
Gel çık, öldün.
Orada A W P var bir tane, dur.
Ananı sikim, A P L oturuyor.
Hayır yok abi. Ne yapıyor? <gasps> O niye bana onu öğretsene? Çok iyiymiş o.
Siktir git benden uzak dur ya.
Zeynep bizim oralarda buna Çankırı'da şey derler.
Aldık kanka, aldık, go rush. Kazandık.
Aha şeyinden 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 şeyinden.
Raşlama raşlama, hayır. Hayır, bu insanlığa ayıp olan bir şey.
Tedi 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 şeyinden geliyor.
Neyimden geliyor ya?
<laughs> Lan arkanda
Ah, gördün.
Ananı sikeyim.
arkanda.
Allah seni kahretmesin.
Ananı sikeyim.
Bir şey oluyor bana.
Ananı avradını sikeyim.
Bana bir şey oluyor. <laughs> Bana bir şey oluyor.
Sıkıntı yok.
Oğlum ne işi var onun orada?
Şeyinde.
Güzelim.
Evet evet tam orada ev. Aha şey geldi.
Tamam, nerede? Nerede?
Geldi.
Nerede?
Oy!
Oy,
Yine
Helal lan sana.
gidişe bak.
Deagle vuruyor.
Teddy nasıl siktim götünü. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğenip like at.
Böyle bir video kapanış yaparsan seni teliflerini düzgün kapat. O küfürlü olmaz.
Arkadaşlar videoyu beğendiğiniz için kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Ve Teddy'nin götünü.
Sıkıntı olmazsa bir tane like tuşuna basarsanız ne sizden o kadar internet gidiyor ne bana giren çıkan oluyor. Görünsün, olay olsun. Ben de hiç anlamadım şimdiye kadar like ne yapıyor falan bilmiyorum ama önerilerine çıkıyor falan diyorlar. Basmazsanız da olur, basarsanız da olur. Deneyelim en azından, bir deneyelim. Bir T L mi kazanıyorsun? Bas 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 bas, herkes bassın. Bak kim varsa, bak kim varsa hangi video, vallahi hakkımı helal etmem. Hakkımı helal etmem. Bas o videoya, bir T L'miz neyse o her like'a gelsin o.